Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı tarihlere göre nakil işlemlerini ne zaman, nasıl yapacaksınız, neye dikkat etmelisiniz ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Şimdi birinci nakil tarihleri yirmi iki ila yirmi altı Temmuz tarihleri arasında olacak. Yani bugün itibariyle de başlamış oldu açıkçası. Birinci nakil bu şekilde olacak ve yirmi dokuz Temmuz'da sonuçlar açıklanacak. İkinci nakil arkadaşlar yirmi dokuz Temmuz ila iki Ağustos tarihleri arasında olacak ve beş Ağustos'ta da ilan edilecek bu sonuçlar. Şimdi arkadaşlar doluluk oranları yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuz civarlarında. Ee, Anadolu Lisesi yüzde doksan dokuz, diğer kalanlar yüzde doksan beş, yüzde doksan dört civarlarında. Bu e, liselere e, kaydınızı yaptırabilirsiniz. Fen Lisesi'ne de kaydınızı yaptırabilirsiniz. yüzde yüz bir doluluk olsa dahi kayıt yaptırmayan öğrencilerimizin yerine sizler girebilirsiniz arkadaşlar. Yani, yani yüzde yüz doluluk var, ben e, bunu yazmayayım veya bu işte Fen Lisesi'ni yazmayayım, yüzde yüz dolmuş çünkü Fen Liseleri deyip de yazmamazlık yapmayın, tercihinize yazabilirsiniz. Çünkü kayıt yaptırmayanların yerine sizler geçebilirsiniz. Şimdi burada önemli olan birinci tercih döneminde sınavsız bir okula yerleşemeyen öğrenciler birinci ve ikinci nakil döneminde üç tercihinin ikisini yeşil listeden yapmak zorunda. Bakın bu çok önemli. Yani bunu umarım kaçırmazsınız, atlamazsınız burayı. Birinci ve ikinci nakil döneminde üç tercihin ikisi yeşil listeden olmalı. Birinci tercih döneminde sınavsız bir okula yerleşen öğrenci birinci ve ikinci nakil döneminde mavi ve kırmızı listedeki okulları tercih edebilir. Ama unutmayın, üç tercihin ikisini yeşil listeden yapmak zorunda. Bu şekilde sizlere belirtelim. Bunlar önemli bilgiler. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.